P T T En İyi Avrupa Pulu yarışmasına katılıyor. Kırşehir P T T Baş Müdürlüğü'nden yapılan basın açıklamasında, P T T En İyi Avrupa Pulu yarışmasına Avrupa iki bin yirmi bir, nesli tükenmekte olan ulusal yaban hayatı konulu tek değerli anma pulu ile katılıyor. Posta ve Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi Türkiye'de nesli tükenme tehlikesi altında olan Akdeniz foku görseline yer vererek hazırladığı Avrupa iki bin yirmi bir, nesli tükenmekte olan ulusal yaban hayatı konulu tek değerli anma pulu ile yarışmaya katıldı. Avrupa Kamu Posta İşletmecileri Birliği, PostEurop tarafından iki bin iki yılından bu yana düzenlenen En İyi Avrupa Pulu yarışması kapsamında dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar w w w nokta posteurope nokta org bölü Europa iki sıfır iki bir internet adresi üzerinden oy verilebilecek. Her yıl Avrupa'nın en iyi anma pulunu belirlemek için organize edilen yarışmanın kazananı ise Ekim iki bin yirmi bir'de düzenlenecek PostEurop Genel Kurulu'nda açıklanacak. Bu yıl yarışmaya katılacak ülkelerin posta idarelerine, ülkelerinde tehdit altında olan türleri sergileme fırsatı verilerek önemli bir farkındalık oluşturulması hedefleniyor. Türkiye'de ulusal mevzuat ve taraf olunan uluslararası sözleşmeler gereği yaşam alanları ile koruma altında olan, nesli dünyanın en fazla tehlike altında bulunan canlılar arasında yer alan ve Avrupa'nın ise en nadir türlerinden biri olan Akdeniz foku görseline yer verilerek hazırlanan pul ile de nesli tükenme tehlikesi altında olan deniz canlılarına dikkat çekilmesi hedefleniyor.